Evet, iyi günler. Bugün 19 Kasım 2022 Karakoyun yolculuğuna çıkıyoruz bisikletlerimizle. Mehmet Hocam, Tamer Atlas Hocam, Özer Gonca Hocam, Hakan Aras Hocam'la beraber ben de Hamit Alkazak. Bugün Mehmet Çavuş anıtında işte Iğdır'ın kurtuluşunda büyük önem taşıyan Mehmet Çavuş, Şehit Mehmet Çavuş'un anıtından Karakoyun'a doğru yürüyeceğiz. Orada da işte kayısı bahçeler, sonbahar resimleri çekmek istiyoruz. İşte ata ocağını ziyaret edeceğiz. Bir iki işte Karakoyun'la alakalı bir iki video çekeriz. O Koçbaşı mezarlığına falan gideriz. Evet. Demek istediğim bir şey var mı Mehmet abi? Mehmet Hocam?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sonbaharın son turlarına yaklaşıyoruz.
Evet.
Sonbahar geldiği için biz de sarı yapraklarda bir resim çekelim dedik. Teşekkür ederiz.
Yılın son bisiklet turu, iki teker bize yeter.
Öyle değil mi? Süper. Evet. Yol güzergahında hemen hastaneye geçtikten sonra Nahçıvan yolu üzerinde Ermeni soykırım anıtı. Bu Iğdır'da şehit edilen vatandaşların anıtına 5 Ekim 1999'da dikildi bu anıt.
Biraz tecrübe edin.
Altı müze. Biz yine yol üzerinde bir uğrayalım dedik. Burayı da analım dedik. Arkadaşlarımız da yine dinamik bir şekilde bisikletlerini park etmişler.
Bizim gibi
Iğdır bisikletçilerin en iyi yaşadıkları yer. Çünkü dağ, tepe, taş yok. Her taraf dümdüz. Iğdırlı arkadaşlara tavsiye ediyoruz. Özer abinin bir sloganı var.
Sağlık için bisiklete binsinler arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Müdürümün de dediği gibi iki teker bize yeter.
bize yeter yani.
<laughs> Eyvallah.
Emeğine yüreğine sağlık Alkazak.
Dört tekere ihtiyaç yok. İki teker yeter.
Hadi görüşürüz. Şu an arka yoldan Karakoyun'a gitmek üzereyiz. Güzel bahçe, bağların. Mehmet abim de
Herkese selam.
gençlere meydan okuyor inşallah.
Herkese selam. İyi tatiller diliyoruz.
Hadi.
Sınavı olanlara da geçmiş olsun diyoruz.
Eyvallah. Evet. Bisikletler de var ya, yakıyor ha maşallah.
Güzel bir rekreasyon aktivitesi yapıyoruz.
Hakkını veriyorsun. Evet.
Rekreasyonu yeni öğrendim. Boş zaman demek. Onu değerlendiriyoruz.
<laughs> Daha yaşın genç, daha çok şey öğrenirsin.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Harikasın Hamit Bey. Her şey güzel. Sarı yapraklar Sonra geldik maalesef.
Hakan abi.
Sağlıklı kalmak için bisiklet sürelim.
Evet. Görüyorsun şu an doğayla iç içeyiz. Bir yerden sular akıyor, bir yerden hayvanlar otluyor. İşte sonbahar, ağaçlar yapraklarını döküyor. Kışa hazırlık yapıyor bütün doğa.
İşte kısmet olursa bugün Hakan Müdürümün 3 ay önce bisikleti çalınmıştı. Onun yerine yenisini aldı. Kısmet olursa bugün onun çayını içecek. Şekerli çay.
Hayırlı olsun inşallah. Bir daha çalınmasın diye mi?
Çalınmasın diye işi sağlam alacak. Yani Hakan Müdürüm şunu değil.
He.
Çay içtikten sonra çalınırsa siz alın.
<laughs> O da güzel.
Bilmiyorum, içsek mi içmesek mi?
Bakalım. İçelim ya, içelim.
İnşallah güzel olur. Güzel olur inşallah.
Güzel bir sonbahar gününde kayısı ağaçlarını yapraklarını döktüğü zamana denk geldik. Biraz geç kaldık ama yine de birkaç ağaç var.
Ağaçlarda iş var.
Evet.
Manzara harika. Evet, sarı yaprakların içerisinde umarım güzel bir resim olmuştur.
Harika. Eyvallah. Evet. Güzel bir yer gördük ve durduk.
Burası gördüğünüz gibi Karakoyun'un bahçeleri. Şu anda fişne ağacının hemen yanındayız. Fişne ağacının yaprağı aynı Mehmet Müdürümün montunun renginde.
<laughs> Değişik düşmüş zaten.
Zaten karıştırdım. Ve harika.
Eyvallah, gidelim.
Görünüm çok güzel.
Evet, böyle arkadaşlar güzel güzel videolar çekiyorlar. Evet, ortam harika.
Sen de kamera.
Karakoyun Belediyesi Açık Hava Müzesi. Burada Karakoyun Devleti'nden kalma 1300'lü yılların 1400 yıllara devam eden Karakoyun Devleti'nden kalma eski mezarlıklar bulunuyor. Görüyoruz işte Osmanlıca ya da Türkçe, eski Türkçe yazılarıyla Koçbaşı mezarları da var az ileride. Onları da göreceğiz. İşte böyle aşağı yukarı 700 yıllık mezarlıklar buralar.
Bir de Olgun Kurbanoğlu var.
Burada
Bu da polis memuru olarak burada görev yapmış.
Karakoyunlu ilçesinde şehit olan buranın vatandaşlarının kitabesi, isimleri yazıyor. Turgay Erol 73 doğumlu. 1994'te Sivas Zara'da şehit olmuş. Mesela burada ne var? Bülent Aras 73 doğumlu, 1993'te şehit olmuş.
15 Temmuz şehitleri bunlar.
Yine görüyor Bülent Aydın 15 Temmuz'da şehit olanlardan 15 Temmuz 2016'da. Böyle Nevzat Alagöz mesela yine 15 Temmuz'da Özel Hareket Şube Müdürlüğü'nde bombardıman sonucu şehit olan polislerimiz. Allah hepsine rahmet etsin.
Yani, İstiklal şairimiz Mehmet Akif'in de şehitlerimizle ilgili yazmış olduğu bir dörtlüğü var. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer diye güzelce ifade etmiş. Hepsinin ruhu şad olsun.
İnşallah.
Hepsine minnettarız.
Burası da hemen yolun karşı tarafı. Daha önce bu mezarlık birmiş. Buradan yol geçince ortasından yol geçirmişler. Yani Türkiye'de olan şeyler bunlar. Başka yerde yol yok. Gelip hemen mezarlığı veyahut da başka bir şey olursa hemen affetmeden katledebiliyorlar. Buraya da su basmış. Acaba niye böyle bilmiyorum.
Oradan beleden geldi. Evet.
Evet, burada koç başlarını veyahut da koç şekilde mezar taşlarını görüyoruz. Bu da o zaman yiğit insanlara, genç yaşta ölen insanların böyle koç mezar taşları olarak tarihte görülüyor. İşte değişik değişik şekillerde.
Koç heykelleri erkekleri temsil ediyor. Bu koyun heykelleri ise bayanları temsil ediyor. O zaman silahşör, savaşçı, soylu kimseler mezar taşlarını bu şekilde yaptırıyordu. Bunlar da Karakoyunlu Devleti'nden kalma mezar taşlarımız. 800-850 yıllık bunlar mezar taşları. Bunların çoğusu da isimlerinde Ehl-i Beyt hanedanlarının isimleri var. Hatta el işareti de var. El işareti de bizim Ehl-i Beyt'e mahsus olan bir işarettir.
Evet.
Sen anlat.
İşte böyle.
Buranın hakkında bilgi ver.
Buranın mezar taşların aslında burası çok büyük idi. Ortasından yol geçti ortada.
Evet.
Yola açıldı. Bura bayağı büyük idi önceden. Biraz da kısıldı. Sonra buraya bir zamanda biraz bozulmuştu. Sonra tadilat gördü, düzene girdi. Malatya Üniversitesi'nden araştırmacılar geldi. Buraya baktılar da bu el işareti de Ehl-i Beyt hanedanına aittir. O ebanın altındaki 5 kişiyi temsil etmektedir. Bu işte böyle.
Burada deve şeyi de var. Mezar taşı da var aynı zamanda. Bu da büyük ihtimalle deveciymiş adam veyahut da bu adam kervancıymış belki de. Kervancı olabilir. Böyle korunmuş 700-800 yıllık bir mezarlık. Az önce Süleyman Bey'in söylediği gibi el işaretleri var. Şu mezar taşında gözüküyor. Karakoyunlu Iğdır'ın en nüfusu az ilçesi, 3. ilçesi. 1992 yılında ilçe oldu. Iğdır il olunca burası da köyken ilçe oldu. Böyle genelde Iğdır'da yaşıyorlar. Iğdır'a 15 kilometre buranın halkı ama devamlı gelip burada vakit geçiriyorlar. Mesela bu arkadaşların kaç tanesi Karakoyunlu. Güzel bir yer. Yeşil bir yer. Ekin, hayvancılık, işte tarımla uğraşıyorlar.
Evet, Karakoyun ilçemizde ata ocağına geldik. Böyle güzel bir yer yapmış Karakoyunlu hemşehrilerimiz. Evet.
Evet, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Şimdi yöresel olarak daha önce harman zamanlarında sapla taneyi birbirinden ayırmak için kullanılmış olan ve maşına ismini verdiğimiz bir araç bu.
Buradan neler var ne? Evet.
Kolla çevrilir. Buğdayın sapını tanesinden ayıran bir özelliğe sahip. Daha sonra da bundan çıkan o ürünleri de rüzgarda savurarak tozun toprağını ayırmak mümkün oluyor.
Evet.
Bu şekilde. Evet.
Ne güzel.
Bu gördüğümüz de at arabası, öküz arabası.
Kaan mı diyorlar? Kaan, Kaan.
Yani kanı değil, kanı bunun biraz daha küçüğü ama bu öküz arabası olarak geçiyor.
Evet.
İki tarafına öküzleri görüyorsunuz, boyun yerleri var. Yani taşımak istediğin şeyi de üzerine koyup taşıyabiliyorsun.
Artık sine. Evet.
Tekerlerin üzerinde çember var. Kullanmak için.
Orijinal el yapımı hepsi.
Evet. Dibek bu. İçinde o zamanın insanları bir şeyler ezmek
Evet. Bu da et çekme makinesi.
etmişlerdi. Kıyma makinesi herhalde ilk örneklerinden bu.
Bulgur makinesi.
Çanak çömlek.
Çin malıymış bak.
Değil mi? İçinden mi gelmiş?
Çin malı.
Evet, taş direkler.
Evet.
Taş direkler var. Çeşit çeşit.
Az öncekinin çalışan hali.
Evet, bu da at arabası. Yaylı deriz biz burada. Değil mi?
Başka deriz, yaylı deriz değil mi?
Evet, taşka yaylı isminde.
Evet. O.
O da diğer bir maşina. Burada kolla çevirme özelliği hala çalışıyor.
Evet. Şu an çalışır atılır.
İçerisinde pervane tarzı bir şey var.
Evet. Buradan havasını bilmem neyi değil mi?
Sapla samanı birbirinden.
Lamparları böyle götürüp hocam.
Heh.
Bu lamparlara göre bakan göre.
Evet, o lampa da ağaçtan yapılmış. Evet.
Evet. Hayır.
Ağaçtan yapılmış bir lampa.
O da nehrədir hocam.
Bu da yayık.
Evet.
Yöresel ismiyle de nehre derler buna. Ayran yapmak ve yağını çıkarmak için annelerimiz bunu kullanırdı.
Nehrə çarpıyorlar.
Evet.
Bu da çənəkdir hocam.
Araçlara gaz lambaları.
O zaman çərdik bu.
Evet.
Çapaya falan giderken.
Evet.
Bunlar da pancar çıkarmak için kullanılır.
Bunlar da pancar yabalarıdır.
Daha önce eskisi bunlar idiler.
Pancar çıkarma.
Ondan sonra bu çəkmə yabalar çıxdı, çərpə çıxartdı.
Evet.
Qoyun qırxığı hocam bunlar.
Qoyun falan qırxırıq bundan. O şəkil qoyun qırxağıdır bunlar.
Evet. Bu da yine mal arabasının təkəri. Bunlar da
Öküz arabasının təkərləridir.
Evet.
Bu da ləmpədir, qaz lambası, ləmpə
Gaz lambası.
bu qaz lampası.
deyilir.
Eskiden bunu içine pilpə qoyub belə yaxardı. Bu çıradır, bunu eskiden yaxırdılar.
Gaz lambası. Evet.
Bu da əymədir belə. Bu əymə ilə buğda falan toplayırdı.
Evet.
Burası.
Bu tırpan idi. Bundan tırpan çəkərdi babalarımız belə biçərdi.
Biz halen biçiriz.
Hələm biçirik.
Bizim bahçede de var.
Hə. Bu tırpanla buğdayı hepsini əyməklə belə toplayardıq belə yerdən.
Evet.
Bağ-bağ yapardıq, taya vurardıq belə.
Evet.
Ondan sonra bu çəki zindan idi. Kirantın üzərinə qoyardıq, belə-belə döyərdik.
Var mı tabii?
Yox, bundan belə torpaq falan şey yapardıq.
Bunun ismi neydi? Mergiz'di.
Mərgiz.
Ha, Mergiz.
Kerdi yapardık ha.
Özellikle ve yani sebze ekimlerinde kullanılmak için, bu su kanalı açmak için, onların dibini doldurmak için böyle Mergiz ismini verdiğimiz araç bu.
Hə, kərdi yapardıq. Hə. Mərgiz idi.
Hemen
Bununla iki tərəfli xızardı belə.
Kapı.
Qalama falan kəsərdik, tutardı iki tərəfli belə böyük qələmələri
el hızarı.
Bu da kapılarda su açardık şu aşağıdaki, değil mi?
kəsərdik. Hə, bunlardan qapılarda su açardı.
Ağaç tırmıklar var.
Evet.
Özellikle buğday falan biçildiğinde yerde kalanları toplamak için elle yapılmış tırmıklar.
Tırmıq çəkərdi.
Bu da metal tırmık.
Hə.
Sonradan.
Envai çeşitleri var. Bu da bir çeşit toprak kazmak için değil mi? Şu demirlerle, evet.
Hə, bunu da öküzlərə falan qoşardıq, tırmıq yapardıq, buğda falan əkərdik.
Yünden faydalandığımız hayvanlara bağlamak suretiyle toprakları kazmak için, yani yüzeysel kanal yapmak için kullanılan bir araç. Bir de yayık.
Bu da mehri aynı.
Evet. Yöresel isminde yine meyve dediğimiz
Bu top ne?
bir top mermisi.
Hə.
Gerçek mermi mi?
Evet, gerçek mermi bulunmuş herhalde sonradan.
Gerçək
Ne diyor da? Eski evlerin sökümü sırasında bulunmuştur.
Top mermisi.
Tahminen 1917-1920 arasında verilen milli mücadele sırasında
Evet. Yün eğirmek için, hayvan yünü, özellikle koyun yününü falan ip yapmak için, evet.
əyri belə çeşiklə.
Burada önce dağıtırlardı. Daha sonra da bunların bir şeyi var. Teşhir dediğimiz, değil mi?
Hə, ondan əyirərdilər, hə.
Şu an burada yok ondan. Bu amaçla kullanılan iki çeşit var. Bir ortadan, bir de uçlarda olan var.
Bu da annelerimiz ekmek pişirərdilər bu rəfətə.
Evet. Tandırda ekmek pişirmek için refete ismini verdiğimiz bir araç.
yapıştırmak için.
Bu da
Onun üzərindən ekmek pişirmək.
ekmek tahtası, üzerinde hamur açmak için. El değirmenleri var.
Dəstər.
Evet.
Bizim evde hala var canım bunlar.
Yöresel,
O
Hə.
evet, yöresel olarak da dester ismini verdiğimiz
kadar eski değil. <laughs>
Bununla belə annelerimiz içərisinə buğda tökərdi, belə dəstər çəkərdi belə.
bir araç.
Evet.
Bu şəkil çəkərdi ki, dəstər.
Bunun dışında geldik.
Tapaz.
Atların boynuna takılan, at arabasına bağlarken boynuna taktığımız armut ismini verdiğimiz bir araç bu.
Armut. Armut deyərdi bunu.
Köpeklerin boynunda ha, bu şey.
Onu hayvan falan burnuna taxır, annesini əmmir hayvanlar.
Anladım.
<laughs>
O şey
<laughs> Zalimler.
yavruların annesini emmesini engellemek için, annesini rahatsız ettiği zaman emmesine izin vermiyor.
Evet. Tabii annesi bırakmıyor.
Bu amaçla kullanılıyor. Bu da
At montağı.
Boyma.
Yani hayvanları bağlamak için.
Bunu atın ağzına belə gəm vurardıq, cilav verirdik.
Bu da öküzün arkasından değil mi?
Bu şey kara saban.
Yer sürmeli.
Kötan belə bundan yer sürərdik.
Heh, kara saban dediğimiz bir sürüm aleti. Buradan vatandaş tutardı. İşte ön tarafına hayvanı bağladığın zaman yeri, evet, yer sürümünde kullanılıyor.
Bundan yeri sürərdik belə, kötan deyirdik buna.
Bir örneği de burada var aynı. Aynı şekilde.
Hmm.
Bunlar köpek
Köpeklerin boynunda.
Köpək pancası, hə.
kancası herhalde. Köpeklerin hani boğuşma sırasında fazla zarar görmesini engellemek için boynuna takılan.
Bu da antik el arabası.
Evet.
Hə, onun üzərində gübrə falan daşıyardıq onun üzərində.
Bu da ilkel bir el arabası.
Ona oraqça deyirdik, belə ot falan biçərdik oraqça.
Evet. Yani Türkçe şeyinde de orak diye geçer.
Evet.
Bu da evet, carcar dediğimiz işte başta belirttiğimiz o makineden önce sapların
Carcar.
Büyük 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 kesekleri kırmak için.
ezildiği, hayvanlara bağlanıp ezildiği, ezmeye yarayan şey. Ben öyle hatırlıyorum.
El yapımı kılıç.
Toprakları da hani arazilerin de keseklerini
Bugün Almanya.
Eşi budur, bax da geçən burada şeylər, bununla yün əyirdik.
yünleri burada bununla ip haline getirirdi annelerimiz.
Evet.
Ondan sonra yuvarlak böyle işte gaz lambası ve yöresel ismi lempe diye geçiyor.
Meşakkatli. Evet.
Nəmpə, hə.
Evet.
Lempe diye geçiyor. İşte bir çeşit.
Bunlar ne?
Bundan da buğda falan mı əzirdilər, nə yapırdılar bunu hatırlayamıram ha.
Evet. Bunu ben de görmedim ama arkadaşlardan bir tanesi dedik.
Tərs çevirib buğdayı əzirdilər.
Bu da yani
Buğday böyle çırpıyor, şeyden mi ayırıyorlar,
Hə.
hayır şey bu sapın üzerinde dolaştırırken şu bıçak gibi sanki bunlar.
ne yapıyorlar?
Kəsib bunları əzirdi.
Şeyi sapları parçala, yani
Saman haline getiriyor.
Hə, hə.
Evet.
tam da saman demesek de küçük parçalara bölmek için kullanılan bir araç.
Yani evet.
Bunlar da yenə carcar dediyimiz şeylər.
Evet.
Tohumu olur. Ama öyle aynı bunun gibi değil mi? Şeyler üzerinde var.
Ne yiyorsun Tamer abi?
Abi, doğal bir domates vardı, onu buldum. Bir de çiçek tohumlarını alıyorum.
Hı.
Bahçeye.
Biraz da bana
Tabii ki bölüşürüz.
bölüşelim.
Ben de sən bunları hatırlayırsan, şeylərini
Sevgili başkanım.
Yani bunların hepsini hatırlarım. Çoğunu
görürsən sən. Ama orada makas var. O sürtünmə makas var.
bak bu da herhalde bir çeşit şey olsa gerek. Terazi gibi.
Tartı.
Terazi.
Terazi.
Hə, o tərəzi doğru, hə, ondan.
Terazi.
Ha, yazmışlar zaten.
O roketle koymayacağım çiçek kalsın.
Hə, hə.
Bu da kabak.
O biber.
Kabakla içi boşalmış.
İçi boşalmış yani.
Bak burada eski bir şey var. Pantar topuzu.
Hə, onun ətrafına belə bir tənəkəyə keçilərdi, pambıq falan dartardı.
Evet, şey bu. Pantar topuzu bu.
Hə, hə, ondan sonra onunla dartır.
O büyük pantarların topuzları. Başka da böyle.
Kızlar var. Bir de şu ne? Şu da şeyin, tekerin gövdesi galiba.
Ha, bu
Hə, təkərin gövdəsi, hə, o.
O şey arabası var ya.
Mal arabasının tekerinin gövdesidir.
Şey var ya.
Öküz arabası, şey arabası.
Öküz arabasının.
Şu. Şu.
Hə, odur, hə.
Evet. Güzel.
Onun kırılmış hali işte.
Böyle makas.
Demir.
He.
Yok, ondan demir o şey çim biçme şey makası.
Yok, demir kesilmez. Şimdi aynen.
Onların bir şeyi bu.
Bu da arı şeyi.
Evet, çim biçme makası. Var şu anda onu kullananlar var.
He.
Çok şey değil, eski değil.
Şimdi bu hangi şeyin ordunun sancağı veya amblemi? Boyuna.
Eski kapıların dervaza kapısı dediğimiz ya da büyük hayat kapısı dediğimiz burada genelde tahtadan yapılmış kapıları kapatıp arkadan kilitlemek için
İrəzə deyərdik onlara. Hə. Hayat qalsında irəzə deyərdi onlara.
Evet.
kullanılan bir parça.
Evet.
Tabii şey var, ucunda bakın şey var. Tabii.
Evet, onu da oraya geçirdik.
Onu geçirdikten sonra açıyorsun.
<laughs>
Bizim eski evde var.
Evet. Eski evlerimizde var maalesef.
Evet. Burası da yaz sezonunu kapatmış. Burada Ağrı Dağı manzarası.
Onunla da yaparken, onunla dolgaç falan koyardılar, çömçə deyirdik bunlara.
Evet, gezdik. Burada güzel bir tarihi bir yer, güzel bir yer. Yapan arkadaşların eline sağlık. İşte insanlar eski tarihi, işte bundan ben de çocukken birçok alet ve edevatı yaşadım, gördüm ve kullandım. Güzel. Karakoyun yolculuğumuz burada bitmiştir. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Güzel Karakoyun, sonbahar.